Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, geldi hakikatin zamanı. Biliyorsunuz bu yarışmada dokunulmazlık kazanacaksınız ve bu koltuğa 3 kişi oturacak. Bakalım kime nasip olacak.
Çatallar, bıçaklar. Hazır. Bu çatallara, bıçaklara en güzel gelen yemekler bugün dokunulmazlığı kazanacak ve ilk tadım kırmızı masayla başlayacak. Buyurun.
Anne.
Hazır bekliyorum. Hazır.
Oradaki A harfi mi?
Evet.
Annenin mi, Ayten'in mi? Yoksa bizim mi?
Sizlerin. 3 tane şefimizin.
3 A'nın A'sı.
A, 3 A'nın A'sı.
Evet.
Vay seni, vay.
Şimdi bu tancanadan başlayalım.
Vay.
Sorum şu.
Evet şef.
Bayağı helmeli, bayağı kıvamlı, sanki böyle içine ekstra un katılmış gibi ama katılmamış bir mutancana yapmışsınız.
Evet. Evet.
Evet şefim.
Nasıl yaptınız bunu?
Şefim bunun sırrı kısık ateşte. Ortalama belki verdiğiniz süre boyunca pişirdik.
Sen mi yaptın bunu?
Hep beraber yaptık.
Beraber ama yani.
Evet.
Heh.
Pişirirken kekikle pişirdik. Arpacık soğanımızı attık. Meyvelerimizi ardından balımızı attık. Size güzel bir yemek çıkartmaya çalıştık. Tereyağını bol attık, zeytinyağını az attık.
Abi ne anlatsalar biliyorsun 3'te 2'si şaibeli olduğu için artık <laughs> o yüzden.
Niye?
Ha.
Ya yani hikaye kısmını geliştirdiler.
Evet.
Ha.
Yemek kısmını geliştirenler de var aralarında ama hikaye kısmı çok hızlı gelişti yani.
Güzel anlatmayı öğrendi çocuklar bu arada yani.
Güzel anladım. Şimdi burada iki tip.
Pilavınız var.
Pilav var.
Evet.
Bir beyaz pilav yaptım, bir de safranlı pilav yaptım. Nohutları haşlayıp tereyağında karabiberle soteledim birazcık. Gül suyu koydum içine.
Ne?
Gül suyu.
Gül suyu koydum.
Ne?
Beyaz pilava gül suyu, evet.
Hı hı.
Var mı?
Vay canına. Değil mi?
Ve sıra geldi tatlımıza. Buyurun.
Şefim tatlımız bir muhallebi yaptık önce. Muhallebimizde damla sakızı var. Şerbetimizde gül suyu var. Meyveleri doğradık, çekirdeklerinden arındırdık. Muhallebimizin kıvamı olması gerektiği gibi sert, güzel.
Bici bici gibi aynı.
Evet.
Bici bici.
Şerbetimizi de iyice soğuttuk.
Ha, bilmiyorum.
Referansı hiç sağlam çocukta çünkü yani.
Evet. Menünüzün benim için tanımı mutluluklar ve hayal kırıklıkları.
Neden?
Teşekkür ederiz.
Neden şefim? Neden?
Bunu ilerleyen seferde anlatacağım size. Teşekkür ederim.
İkinci ekip. Turuncu. Lütfen buyurun. Dilan abla.
Evet. Kim anlatıyor bize mutancanayı?
Anlatayım hemen şefim.
Buyurun.
İlk önce etimi tereyağla bir güzel soteledim. Tereyağı ve zeytinyağla.
Evet.
Suyunu çektikten sonra şey yaptım, soğanımı koydum. Ondan sonra ayrı bir yerde badem, fıstığımı, bademi tereyağda bir güzel kavurdum. Ondan sonra şefim diğer malzemeleri ekledim. Kemik suyuyla yaptım şefim. Sumak, tuz, karabiber. İnşallah beğenirsiniz. Afiyet olsun.
Suyuna ne oldu?
Şefim suyu çok çekti döküm tavada. Altın en kısa aldım ama gerçekten çok suyu vardı. Etimin de çok suyu vardı. Sonradan da ekledim. Ama azaldı. Yumuşak değil mi?
Yumuşaklık başka bir şey.
Suyu.
Suyu nerede?
Bir tencere yemeği yediğimiz için haliyle ne bekliyoruz?
Su.
Biraz.
Ve bir yahni sonuçta bu.
Evet.
Değil mi?
Yahnigillerden.
Gillerden.
Biraz fazla çekti suyu.
Evet. Peki pilavla ilgili kimden bilgi alalım?
Anlatayım şefim. İlk önce tereyağında Yasemin pirincimi kavurdum. Daha öncesinde tabii sıcak suda beklettim bir 15 dakika. Sonra ikiye ayırdım. Birine gül suyu kullanarak kemik suyuyla pişirdim. Diğerini de safranla birlikte pişirdim. Nohutumu da haşladıktan sonra karabiberli bir şekilde tereyağında kavurdum. Umarım beğenirsiniz şefim. Güzel, güzel. <laughs> Bütün enerjimi verdim.
Buyurunuz efendim.
<laughs>
Tatlı ile ilgili bilgiyi de Muhammet senden alıyoruz.
Evet şefim, ilk önce afiyet olsun. İlk muhallebesini yaptım, sonra şerbetini yaptım. Muhallebesini yaptım, dolaba attım donması için. Ondan sonra şerbetini yaptım. Şerbetinde şeker, ondan sonra gül suyu attım az bir şey.
Ha şunları da bir saniye.
Ondan sonra çok az bir şey de limon suyu attım tat versin diye. Ondan sonra meyveleri küçük küçük ağzınıza layık kestim, attım.
Ayhan Gurman'da yedi.
Bu da <laughs>
Dur. Ne zaman attın gül suyunu?
kaynadıktan sonra hemen.
Sence yetmiş mi? Soruyorum.
Yarım bardak attım.
Yarım bardak.
Yani normal şey bardağıyla.
Yarım bardak, vay canına.
Yarım bardağı burayı şey yaparız.
Ya zaten şu an yani.
Çevirirdik
Ama yarım bardak buna değil. Daha büyük bir şey de mi yaptın ki? Bu ufak kısmı mı herhalde?
Tabii, tabii.
Daha ufak şimdi.
Yarım bardak bunu atmış olamazsın.
Yok, direkt servise atmadı. Evet.
Yok, direkt
Bir nevi içtik zaten be abi.
Direkt servise değil. Gurmem şerbetin içine, tencerenin içinde attım.
Tencerenin içinde attın ama tencerede şöyle bir tencere.
Evet.
Ne kadar mesela onun herhalde o 5'te biri mi tencerenin? Yok, onda biri.
Şu kadar işte, şu şeyde. Az yani fazla.
Bilgiyi alamazsınız.
Alamam.
Evet, zor. Arkadaşlar.
Buyurun.
Menünüzle ilgili yorumum mutluluklar ve hayal kırıklıkları.
Ne oldu?
Bölümün adını en azından yazayım da onu.
Yazmayın, yazmayın.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Muhammet. Burada evet yaz güzelliği var.
Yani ferahlığı hissediyorsun.
Tatlılık, ferahlık.
Bu öldürmüş yani. Pilav müthiş.
Bu kadar gül suyu attım.
Çok komik.
Lan bu kadar gül suyu atılır mı oğlum?
Tolga, bir gülme krizi geldi. Onun sebebi neydi?
Şefim, krizin sebebi Muhammet. Muhammet bana kızgınlıkla kızmamanın arasında bir yerde bir kızıyor bir kızmıyor. Biz de biraz sinirlendirmeye çalışıyoruz.
Karadeniz insanının kızgınlığı kaç dakika sürer biliyorsun değil mi?
5 dakika sürer.
5 dakika. Onun gibi güzel kalpli bir dostumuzu incitmeyelim. Kızdırmayalım lütfen. Damarına da basmayalım daha fazla.
Tamam şef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.